Güzel bir cumartesi gününden herkese merhaba. Bu cumartesi de sizler için dop dolu bir program hazırladık. Dop dolu derken dilimize pelesenk olmuş bir dop dolu değil bu. Çünkü bugün konuşamadıklarımızı, konuşmaktan utandıklarımızı konuşacağız ve yepyeni bilgiler öğreneceğiz. Neler öğreneceğiz? Genital estetik, cinsel sorunlardan bahsedeceğiz. Vajinismus'tan konuşacağız. Şimdi kısaca konu başlıklarımızı hep beraber izleyelim. Sonrasında ben konuklarımla beraber stüdyomuzda olacağım.
Ülkemizde en sık görülen cinsel sorunlar nelerdir? Vajinismus nedir? Vajinismusun belirtileri ve sebepleri nelerdir? Vajinismus tedavisi nasıl yapılır? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Süleyman Eserdağ ve uzman doktor Şenay Eserdağ anlatacak az sonra.
Evet efendim, bugünkü konuklarımız kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Süleyman Eserdağ ve uzman doktor Şenay Eserdağ. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum bu pandemi sürecinde davetimi kabul ettiğiniz ve, ve bana vakit ayırdığınız için. Ee, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz. Her şey yolunda. Ee, tabii dünya e, çok önemli bir süreçten geçiyor şu anda. E, ve her şeyimiz değişti. Sosyal hayatımız, psikolojik sağlığımız, ekonomik dengeler. Umarım daha iyi olacak, daha güzel, daha sık görüşebileceğiz.
Evet, siz nasılsınız Şenay Hanım?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Zaten çok güzel gözüküyorsunuz. Ben aynı zamanda bugün böyle güzel bir çifti ağırlamaktan da ayrıca bir gurur duyuyorum. Bunu söyleyeceğim. Neden çift diye vurgu yaptım? Çünkü bugün konuşmadıklarımızı, konuşamadıklarımızı, dile getiremediklerimizi konuşacağız. Ben diğer programlarımızda da söylemiştim, ezber bozan programlar yapacağız diye. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Cinsellik dediğimizde söylemek ayıp, hatta cinsel sorunlardan bahsetmek günah, toplumumuzda utanç verici. Ama siz bu tabuyu yıktınız Türkiye'de. Hocam ilk olarak size cinsel sorunlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet. Şimdi tabii yaklaşık yirmi yıldır e, bu alanda çalışıyorum. Kendim kadın doğum uzmanıyım, e, jinekoloğum ama tamamen ilgi alanım, e, iki tane ilgi alanım var aslında. Bir tanesi e, vajinismus başta olmak üzere cinsel sorunlar. Diğeri de genital bölgenin, e, özellikle kadın genital bölgesinin estetik operasyonu, estetik ve fonksiyonel bir takım operasyonları. Tabii bu alanda bir, pek çok e, Türkiye'de de ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu da gururunu da yaşıyoruz. E, bizim ülkemizde, bizim kliniklerimizde e, en çok e, gelen hasta grubumuz vajinismus oluyor.
Hı hı.
E, ancak dünya genel, geneline bakarsanız genelde e, kadınlarda dört tane cinsel problem var. Bir tanesi Cinsel isteksizlik, diğeri cinsel ilişkide ağrı problemleri, diğeri vajinismus. Vajinismus bunların içinde en sık hekime başvuru nedenini oluşturuyor. E, hasta en çok vajinismus nedeniyle geliyor. Tabii e, hem bir cinsel sorun, e, bir ilişki sorunu, e, ayrıca bir de üreme sorunu, çocuk sahibi olma sorunu olarak görüldüğü için e, özellikle vajinismus e, büyük bir kısmını teşkil ediyor hastalarımızın.
Evet, vajinismus diyoruz ancak belki de bu rahatsızlığa sahip olan ama bunun adını koyamayan, yani bunun bir rahatsızlık olduğunun farkında olmayan çok fazla izleyicimiz olabilir diye düşünüyorum. Nasıl tanımlarız? Vajinismus rahatsızlığı dediğimizde bu nasıl bir sorun yaratır kişide?
Hı hı. Aslında çiftlerin pek çoğu e, bu sorunu başlarına gelince öğreniyorlar, bu kelimeyle karşılaşıyorlar. Pek çoğun e, haberi yok. E, eğitimli kesimlerde de oldukça fazla olmasına rağmen e, ve e, bir şekilde cinsel ilişkiye girememe olarak araştırıp kendilerini vajinismus sorunuyla karşı karşıya bulunuyorlar. Nedir vajinismus? Vajinismus e, cinsel ilişkiye girememe, cinsel ilişkide kasılma e, ve veya cinsel ilişkide ağrı ile, kasılmaya bağlı ağrı ile kendisini gösteren bir cinsel sorun. Aslında toplumumuzun bakın yüzde onu gibi on hastanın birinde olan bir sorun, oldukça yaygın bir sorun ama dillendirilmiyor. Ve e, biz de genel olarak e, hastalarımızı e, cinsel ilişkiye girememe problemi olarak değerlendiriyoruz geldiklerinde ve bunu tabii ki belli te- tetkiklerden sonra tanısını koyup ona göre tedavisine başlıyoruz. Vajinismus özetlemek gerekirse cinsel ilişkide kasılmalara bağlı ilişkinin hiç gerçekleşememesi veya oldukça ağrılı, acılı bir şekilde gerçekleşmesi olarak kabul edebiliriz.
Evet, kabul edebiliriz. Dünyada da aslında tüm dünyada bu rahatsızlıklar var. Pek çok ülkede de var.
Hı hı.
Benim de bulunduğum ülkelerde de var. Bunlar dile getirilip konuşulabiliyor. Ama Türkiye'de bir tabu var.
Evet.
Bu tabuyu da sizin gibi değerli hekimlerimizle yıkmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dünyada nedir görülme sıklığı ve dünyada uygulanan tedaviler Türkiye'de de uygulanıyor mu? Biraz bunlar hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii dünyadaki görülme sıklığı bizimle aynı değil. Onlar da çok daha nadir görünen bir sorun tüm dünyada görülmesine karşın. Bizde oldukça sık gözüküyor. Bu da bizdeki cinsel tabularla ilgili. Bizim gibi daha muhafazakar ve cinselliğin tabu olduğu, cinsel bilgi eksikliklerinin çok olduğu toplumlarda özellikle çok daha sık gözüküyor.
Ve biz daha sık gördüğümüz için aslında e, yani dünyanın pek çok yerine göre tedavilerde çok daha e, ileriyiz. Çok daha e, kısa sürede daha iyi soru, çözümler elde edebiliyoruz. Bu da e, tecrübeyle orantılı tabii ki. Ama e, bizde e, daha sık olduğunu söyleyebiliriz.
Türkiye'de görülme olasılığı daha yüksek çünkü çocukluktan başlayan kadınlara yönelik, kız çocuklarına yönelik bir baskı. Baskı derken duygusal baskı. Sen kızsın, yapma, o erkektir yapar.
Hı hı.
Kızsın, kır dizini evinde otur, erkek yapabilir, kız yapamaz gibi duygusal e, baskılarla yetişiyor çocuklar.
Hı hı.
Bunların da etkisi var mıdır? Ben bunu da merak ediyorum. Bu sonradan gelişen bir rahatsızlık mıdır yoksa çocuk yaşlardaki aldığımız eğitimler, duyduklarımız, nasihatlerin de etkisi var mıdır bu rahatsızlıkta?
E, şimdi e, genelde iki çeşit e, vajinismus var. Bir primer vajinismus dediğimiz e, hiç ilişkiye girememe. Sekonder vajinismus da sonradan yaşanılan bir takım travmatik olaylara bağlı olarak gelişen vajinismus. Bizim toplumumuzda ve genelde e, primer vajinismus dediğimiz e, hiç e, birleşme gerçekleşemeyen e, kısmı daha sık gözüküyor. Tabii ki bunda da e, çocukluk döneminde aldığımız e, eğitimin, e, kadının kendi bedenini e, tanıyamamasının, e, tabuların ya da e, ilk e, cinsel birleşmeyle ilgili abartılı e, hikayeler anlatılıyor bizim ülkemizde, daha çok şehir efsaneleri e, dediğimiz, cinsel mitler dediğimiz çok ağrılı ve zor olacağı ile ilgili. Bunlar da tabii ki genç kızlarımızın bilinçaltını etkiliyor ve vajinismusa neden olabiliyor. En sık sebebi aslında bizim toplumda bizim izlediğimiz cinsel bilgi eksikliği, anlatılan yanlış, abartılı hikayeler gibi durumlar.
Aslında yani bir e, fidana benzetirsek insanı, bu e, tohumlar çok erken yaşlarda atılıyor. E, vajinismus e, ve diğer cinsel sorunların tohumları çok erken yaşlarda, genelde e, cinsel kimliğin geliştiği e, üç ila dokuz yaşları arasında atılıyor. Ve ergenlik döneminde bu tohumlar büyüyor, e, fidan haline geliyor ve daha sonra da on yedi on sekiz yaşına geldiği zaman kişi aslında kendi bir cinsel sorunu oluyor. Bunun çoğu farkında değil evlenene dek. Evlendikten sonra bu, bu tür sorunlarla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla otuz yaşında, otuz beş yaşında ya da kırk kırk beş yaşında evlenmiş bir bayan e, belki bir aylık da evli olabilir e, ama e, bir aylık vajinismus sorunu yok. Sorunun gün yüzüne çıkması e, bir aylık. E, bunun aslında çok daha geçmişi var. Bu da bize neyi gösteriyor? Cinsellikle ilgili e, bilgilerin çok erken yaştan itibaren aile tarafından e, çocuklara aktarılması gerektiğini e, e, gösteriyor. E, gerçekten doğru e, bilgi e, aileler tarafından öncelikle, daha sonraki e, sonra da okulda, eğitim hayatında mutlaka verilmesi gerekiyor ki vajinismusun en sık nedenleri cinsellikle ilgili yanlış, eksik ve abartılı bilgilere dayanır. Yani e, eksik olan, e, hayatımızda da hep öyle değil midir?
Hı hı.
Eksik olan her şey, boş olan her şey mutlaka bir şekilde dolduruluyor. Ve bilgi eksikse e, bu çocuk zaman içinde merak ediyor. Yani gerçekten hani e, cinselliği merak ediyor, kendisini merak ediyor, araştırıyor. Ve yanlış bilgilerle karşılaştığı zaman özellikle ergenlik döneminde çocuklar arasında ya da kızlar arasında konuşulan e, ilk cinsel deneyimle ilgili hikayeler, e, bir takım yanlış, eksik, abartılı e, düşünceler bilinçaltına yer ediyor ve onlar da bu zemini hızlandırıyor.
Hı hı. Hızlandırıyor.
Tabii ki çevresel faktörler var, genetik faktörler var, kişinin kendi karakter yapısıyla ilgili e, bir takım genetik faktörler var, aile var, çevre var, toplum var. Vajinismusu biz hiçbir zaman e, tek bir e, nedene dayandıramıyoruz. Aslında multi bileşenli, pek çok bileşenin bir arada olması gerekiyor ve kişinin genetik yapısıyla, karakter yapısıyla da bunlar örtüşünce e, ilerleyen zamanda ilk deneyimle birlikte bir cinsel sorunla kişi karşılaşarak e, panik içinde kliniklere başvuruyorlar.
Başvuruyor. Evet, peki vajinismusun belirtileri nelerdir?
Hı hı.
Nasıl anlayabilir izleyicilerimiz vajinismus rahatsızlığı olduğunu kendisinde?
E, bu sorunu yaşayan kadınlarda genellikle e, cinsel birleşmeye kadar her şey normalken o anda tam birleşme sırasında e, istemsiz bir kasılma, korku, kaygı, e, panik atak benzeri bulgularla e, birden e, kasılmalarla eşini itme gibi e, olaya izin verememe durumu e, gözükür genellikle.
Hmm. Bunlar da belirtileri. Bunlar olduğunda bundan vajinismustan şüphelenmeliler mi?
Evet. Evet, e, aynen öyle ve e, birleşme denemeleri sırasında bazı hastalar, vajinismusun dereceleri var, e, şiddetine göre derecelendiriyoruz.
Hı hı.
Bazı hastalar hiç e, o ana e, yaklaşmaya bile izin vermezken bazı hastalarda ağrılı, acılı, zor bile olsa e, biraz e, birleşme olabiliyor bir kısım ama e, zor ve acılı olabiliyor. E, bunlar e, vajinismus belirtileri.
Hı hı.
E,
Aslında e, tam bir birleşmenin olmaması, ağrılı, acılı olması, belli pozisyonlarda gerçekleşebilmesi, yani hastalığın aslında geniş bir yelpazesi var. Ee, bir de Şenay'ın dediği gibi e, düzeyleri var. Dört ayrı düzeyi var. Bazı hastalar genital bölgeyle çok barışık iken bazıları oraya görmek, dokunmak, bakmak bile istemiyor. Zamanla ertelenir, gözden e, görünmez olur ve artık insanlar belli bir süre sonra bunun işini, e, peşini bırakabiliyorlar. Artık tedaviyi bırakıp istemeyebiliyorlar. E, ama doğru teşhis, e, erken tanı ve e, hızlı bir şekilde tedavi şarttır.
Hı hı.
Gerçekten bütün hayatı, evlilikleri de son derece etkileyebiliyor.
Bir de sadece cinsellikten bahsettik ama e, bu hastalar aynı zamanda e, vajinal muayene olamazlar ki bir belki simir aldırmaları gerekir. Fitil, tampon ya da işte transvajinal ultrason, e, her türlü vajina içerisine girişim bu hastalar için büyük problemdir. Yani sadece cinsellik değil, e, vajina kaslarını kendi iradesiyle kontrol edememe durumudur genel olarak. Sağlık sorunları nedeniyle de zaman zaman her kadının yaptırması gereken e, bir takım muayeneleri de yaptıramazlar.
Evet, çok detaylı, kapsamlı ve uzun uzadıya masaya yatırılacak bir konu aslında. Şimdi bir animasyonumuz var konuya ilişkin. Dilerseniz onu izleyelim, sonrasında sohbetimize devam edelim.
Merhaba, ben Eda. yirmi dört yaşındayım. Eşim Ahmet'le beş yıllık uzun bir flört döneminin ardından evlenmeye karar verdik. Çok mutlu başlayan, çok heyecanlı başlayan evliliğimizde ilk gece ne yazık ki hiç de umduğumuz gibi olmadı. Günler ayları kovaladı. Aradan tam bir yıl geçti. Bu süre boyunca eşimle hiçbir şekilde tam bir cinsel birliktelik yaşayamadık. İlişkinin başında her şey gayet normaldi. Ama tam o an geldiğinde birden heyecanlanıyordum ve kendimi kasıyordum. Her ilişki maalesef benim ağlama krizlerimle ve eşimin şaşkınlığıyla sona eriyordu. Sonunda yardımcı olması için ismini duyduğumuz bir doktordan randevu aldık. Zamanla bu durum beni çok yıpratmıştı ve kendimi çok kötü hissediyordum. Doktor yaptığı jinekolojik değerlendirme sonunda sorunun bir vajinismus problemi olduğunu ve ilk gece kaygısına bağlı olarak geliştiğini uzun uzun anlattı bize. Ve sonra bizi bir psikolog arkadaşına yönlendirdi. Gittiğimiz psikolog vajinismus probleminde tedavilerin genelde on on beş seans arası sürdüğünü, bunun için haftalık görüşmelerin şart olduğunu söyledi. Yani ortalama üç dört ay tedavi süreci olacağını bize anlattı. Benim artan umutsuzluğum, mutsuzluğum eşimi de derinden yaralamıştı. Çaresizlik ve karamsarlık bütün hayatımızı sarmıştı. Herkes yapıyor, ben nasıl yapamam diye düşündüm. Hüzünle, biraz da hırsla internette araştırmalara başladım. Aradan dört ay daha geçti. Her bir ilişki denememiz yine hüsran, yine mutsuzluktu.
Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Evde gerçekten sudan sebeplerle Ahmet'le tartışmaya başlıyorduk ve bu bizi çok yıpratıyor ve üzüyordu. Artık gözyaşlarına mahkum bir hayatım vardı. Eşime boşanmayı bile teklif ettim. Ahmet beni koşulsuz sevdiğini söyledi ve sonunda vajinismus tedavisi için söylediğim yere gitmeye karar verdik ve birlikte randevu aldık. Doktorumuz karşımızdaydı ve bize vajinismusla ilgili merak ettiğimiz her şeyi anlattı.
Vajinismus ülkemizde en sık görülen cinsel sorunların başında yer alıyor. Genellikle ilk geceyle ilgili korkulara bağlı olarak gelişen kasılmalar cinsel ilişkiye izin vermez. Vajinismus günümüzde uygulanan modern tedavi yöntemleri sayesinde kısa sürede kalıcı bir şekilde çözümlenebilmektedir.
Aynı gün tedaviye başladık. Daha ilk seansta çok mutlu ve umutluyduk. Üç günlük tedaviden sonra bütün kaygılarım azalmıştı. Kasılmalarım sona ermiş, özgüvenim tamamen yerine gelmişti. Ahmet ve benim için gerçekten bir mucize gerçekleşmişti. Üç günlük tedavinin ardından eşimle sorunsuz bir şekilde birlikte olabildik. Eşim ve ben vajinismus tedavisi sonrası evliliğimizi kurtarmıştık. Hatta bütün hayatımız o kadar değişmişti ve o kadar mutluyduk ki. Vajinismus tedavisi sonrasında ikimizin de düşüncesi gerçekten aynıydı. Hayatımız tamamen değişmişti. Bir zamanlar cinsel ilişkiyi aklımdan bile geçiremezken, hayal bile edemezken şimdi çok farklı bir süreci yaşıyoruz. Artık iki ay sonra hayatımıza dahil olacak Zeynep bebeğimizi dört gözle bekliyoruz.
Yani vajinismus çözümsüz değildir.
Değil, evet, gözyaşlarına mahkum <laughs> olmamak
Ee,
Evet.
evet.
gerekiyor çünkü tedavisi var, değil mi?
Evet.
Tedavisi var.
Tedavisi nasıldır?
E, tedavide e, en sık biz bilişsel davranışsal e, tedavileri uyguluyoruz. Bilişsel terapi, cinsellikle ilgili e, kişinin yanlış bilgilerini saptayıp onu doğrularıyla değiştirmek. E, davranışsal terapide de bir takım teknikler ve egzersizlerle vajina kaslarını nasıl kullanacak, nasıl hükmedecek? Aslında ağzımız, burnumuz gibi bir organ vajinamızda. E, ve bütün organlar yaratılışına uygun bir şekilde yaratılmış. Vajina da aslında e, gayet rahat esneyebilen bir organ ama e, bu kişilerde oraya yükledikleri algı ve anlamla ilgili sıkıntılar var. E, bunları değiştirmek için uyguladığımız bilişsel terapilerden sonra e, o kaslara hükmetmeyi, kendi iradesiyle kullanmayı öğretici bir takım teknikler var. Temel olarak bu tedavileri uyguluyoruz ama tabii ki tıpta hastalık yoktur, hasta vardır. E, herkesin sorunu farklı olabiliyor.
E, farklı destekleyici yöntemleri de e, bu tedavilere ilave edebiliyoruz. Yani hastaya göre şekillendiriyoruz ve kısa süre içerisinde e, kesin sonuçlara ulaşabiliyoruz biz bu tedavilerimizle. Tabii bu yüzde doksan psikolojik ama e, bu hastalığın bir de fiziksel kısmı var. Bazı e, kadınlarda gerçekten anatomik sorunlar var. O yüzden e, öncelikle bir fiziksel olarak her şey normal mi? E, bunun e, teşhisinin konması gerekiyor e, jinekolojik muayenelerle.
Evet. Tedavi aşamalarında aslında hastalar bize ilk geldikten sonra e, biz e, aynı bir Lego'nun parçalarını birleştirmek gibi e, düzgün bir şekilde tanı koymamız gerekiyor. Sonuçta bir cinsel ilişkiye girememe problemi. Bu cinsel ilişkiye girememe probleminin kadın, erkek ve çift tarafından e, bir takım sebepleri var. Bir de evliliğe ait faktörler var. Evlilikle ilgili problemler, iletişim problemleri de vajinismus e, ilişkiye girememeye neden olabiliyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey aslında bir bulmaca çözer gibi öncelikle teşhis. Teşhiste bir e, bizim anamnez dediğimiz tıbbi öykü çok önemlidir. İkincisi jinekolojik değerlendirmesi çok önemlidir. Gerekirse ürolojik değerlendirme erkek için de isteriz. Jinekolojik değerlendirme yirmi saniye kadar sürer. Basit bir e, görsel değerlendirmeden ibarettir. Kızlık zarı vajina ile ilgili anatomik olarak herhangi bir engel var mı? Fiziksel bir sorun var mı? Bir hastalığı, bir cilt hastalığı e, ya da cinsel yola bulaşan bir hastalık olabilir. Farklı problemler olabilir. Doğuştan gelen veya sonradan kazanmış bir takım fiziksel problemler cinsel ilişkiye girememeye neden olabilir. Hatta bu zamanla iyice kalıplaşan bu problem psikolojik olarak da kişiyi etkileyebilir. Dolayısıyla öncelikle bizim teşhis koymamız gerekiyor. Teşhis de hem tıbbi öyküleme hem de jinekolojik muayene sonucunda net bir teşhis koyuyoruz. Aynı zamanda vajinismusun düzeyini belirliyoruz. Ona göre de tedavi akışını e, sağlıyoruz. Bir program yapıyoruz. Genelde tedavilerimiz üç gün. Bizim tabii bir derneğimiz var. Bu vajinismus e, animasyon filmi Türkiye'de bir ilk oldu. Tedavi Eğitim Araştırma Derneği olarak halkı bilinçlendirmek, farkındalığı arttırmak için çektiğimiz bir animasyon filmiydi. Bunun Türkçesini ve İngilizcesini yaptık.
Çok da güzel olmuş, elinize sağlık.
Dünyadan da çok değişik ülkelerden, Fiji adalarından Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden Peru'ya, Şili'ye kadar pek çok yerden E, tabii WhatsApp mesajları alıyoruz. Çünkü onu o zaman gördük ki demek ki bu problem yalnızca bizim ülkemizin ya da Müslüman ülkelerin, kapalı çevrelerin problemi değil. Bu aslında hepimizin problemi. Hı hı. Çünkü vajinismusa bakınca bir grup hasta katı dini ahlaki e, bir takım e, şeylerle yetişiyor, e, yetişme tarzı olarak, ama bir kısmı da e, gerçekten son derece modern, rahat, aile e, içsel disiplin gayet e, rahat bir şekilde yetiştirilmiş bir grup da var.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani vajinismusu biz yalnızca şu hasta grubunda vardır ya da yalnızca şu meslek grubunda vardır e, diyemiyoruz. E, hastalarımızın bizim yüzde altmışın üzeri, kendi istatistiklerimize göre artık binlerce hasta oldu.
Hı hı.
Neredeyse on binlere yaklaştık yirmi yıl içinde.
Hı hı.
Yüzde altmışı üniversite mezunu.
Nispeti.
Yani e, gayet sosyokültürel düzey yüksek.
Eğitimli.
E, hastalarımızın yaklaşık yüz kadarı doktor. Düşünebiliyor musunuz? Yani aynı zamanda e, yani doktor olan, jinekolog olan hastalarımız var.
Hı hı.
Yani bu e, alanda hani düşüne, düşünürseniz demek ki yalnızca eksik bilgi, yanlış bilgi değil aslında.
Hı hı.
Çocukluktan e, çocukluk çağlarından itibaren gelen bir takım e, bilgiler, e, yanlış inanışlar var ve bunlar zamanla da düzeltilemeyebiliyor.
Belki de yanlış tedavilerin de.
E, e, tabii en büyük sıkıntılardan bir tanesi de odur zaten, değil mi?
Evet, bilimsel olmayan, e, tamamen yanlış, hiç önermediğimiz ya da tıp dışı, biliyorsunuz bizde işte e, bir takım
Yani olumsuz.
Alternatif tıp mı diyelim, ne diyelim bilemedim ona.
<laughs> e, <laughs> o,
O da değil ama.
Tam olarak değil aslında. Yani e, tabii sorun biraz farklı bir sorun olunca e, bu konuda gerçekten deneyim sahibi e, hekimlere ulaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu son derece önemli. E, hasta tabii ki pek çok yerde, pek çok şekilde e, yanlış tedaviler, tıbbi e, olmayan, bilimsellikten uzak tedavilere ulaştıktan sonra e, zamanla e, ve başarısız sonuçlar elde ettikten sonra zamanla sorun gittikçe büyüyor. Maalesef bu konuda şarlatan hocalara giden, yani tamamen artık kendisini büyücülere e, teslim eden bir grup hasta da var.
Var.
Yani bunları da görüyoruz.
hiç de azımsanmayacak kadar görüyoruz gerçekten.
Sayıları da oldukça yüksek. Tedavilerden biraz bahsedelim mi?
Tedaviler bizim genelde ortalama olarak üç gün sürüyor.
Vajinismus tedavisi.
Eğer tabii bu kişiye göre de değişmekle birlikte. E, yalnız bu üç günlük tedaviyi biz üst üste alıyoruz. E, konsantre olması açısından hastanın ve yoğunlaştırılmış bir tedavi e, veriyoruz hastalara. Uygun hastalarda üç günde e, kalıcı, kesin bir düzelme elde edebiliyoruz. E, ama işte daha farklı durumları varsa, ki bizim belli altın kurallarımız var tedavide yüzde yüz başarı için nedir? Bu e, kadının istekli olması en önemli faktör.
Hı hı.
Ee, bazen hani bu sorunu yaşayan kadın kendi isteğiyle gelmiyor tedaviye. E, eşinin zorlamasıyla, işte ailesel faktörlerle, işte hep onun adına e, ailesi karar vermiş, annesi babası karar vermiş, evlenmiş, işte babası, e, kocası karar vermiş. E, Bunlarda da işte ben de bunu yapmayacağım diye aslında bilinç dışı bir e, savunma mekanizması olabiliyor. Yani böyle çok psikolojik faktörler de var aslında.
Evet.
Daha dirençli hastalar da var.
Hı hı.
E, o yüzden tamamen kişiye göre tedavileri şekillendirmek ve o kişiyi çok iyi anlamak gerekiyor. Aynı zamanda eşiyle e, ciddi evlilik sorunları olan, e, bunu bir hastalık olarak kabul etmeyen erkek eşler var. E, Bunlar gerçekten bizi çok zorlayan faktörler. Kişi hastalığını seçmiyor. Bu bilinç dışı otomatik refleks olarak e, olmayan bir şey ama eş, erkek eş de bunu hiç duymamış çünkü hiç konuşulmuyor. Çevresinde mutlaka vardır yaşayan ama çok konuşulmadığı için o da eşinin kendisini istemediğini, sevmediğini, ona karşı bir şey olduğunu düşünebiliyor. E, uyumsuz olabiliyor bazı e, erkek eşler. Bunlar da işte tedaviyi zorlayabiliyor. Üçüncü faktör de e, eşlerin tedaviye uyumu. Gerçekten hani bu konuda biz çok tecrübeliyiz. E, dolayısıyla tedaviye uyum e, olduğu takdirde iki e, çift de bu tedaviyi istedikten sonra üç günde kesin kalıcı bir şekilde düzelme mümkün tedavide.
Evet, çok güzel. O zaman sizin deyiminizle hastalık yok, hasta var diyelim. Özellikle size bu konu nedir, vajinismus nedir, tedavileri nelerdir e, vurgulayarak ve hani detaylandırarak soruyorum ki bir bilinç oluşturalım.
Hı hı.
Bunların da konuşulabildiğini herkes görsün.
Evet.
Mutsuz çiftimiz kalmasın diyorum.
Roben Su Arıtma Sistemlerinin sunduğu Nehir Kılıç'la bu cumartesi devam ediyor.
Evet, bugün sizden çok önemli bilgiler aldık. Konuşulmayanları konuştuk. Belki tabuları yıktık. Artık bu e, vajinismus, genital estetik, kadın olma, kadın olmanın getirdikleri sorunları, bunları konuşmaktan korkmayalım. Rahat rahat konuşalım. Erkekler utanmıyorsa kadınlar da utanmasın diyorum ben.
Evet.
Ve bu kıymetli bilgileri aktardığınız için size çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle bu programı hazırlayan bütün ekibe teşekkürlerimi sunarım. Ee, gerçekten vajinismus bir e, hastalıktır. Bunu bir hastalık olarak e, düşünmemiz lazım. Bir çift sorunudur aslında. Yalnızca kadının kendisine ait bir sorun da değildir. Tedavisi yüzde yüz mümkündür. Günümüzde uygulanan tedavi yöntemleriyle, yoğunlaştırmış bir tedavi programıyla üç ila beş gün arası gibi kısa bir süre içinde de sonuç almak mümkün. Yeter ki hastalığımız istesin, çaba göstersin, denilen ödevleri yerine getirsin, o uyumu sağlasınlar. Gerçekten bir erteleme, kaçınma hastalığı ve tedavi sonrası hayatları inanın bambaşka olacaktır.
Olacak.
Şenay Hocam, sizden de bugün çok kıymetli bilgiler aldık. Son sözlerimizi alalım. Programımızı kapatacağız.
E, konuşulmayanları konuştuğunuz için size özellikle teşekkür etmek istiyorum ve bizi izleyen, bu problemleri yaşayan ve bir e, hekime başvurmakta çekinen e, kişiler hiç çekinmesinler. E, kendi düşündükleri gibi değil, çok daha rahat, kolay bir şekilde bu sorunlarından yüzde yüz kurtulabilirler. Çok teşekkür ediyorum size tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Efendim, bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya cumartesi saatleriniz on ikiyi gösterdiğinde ezber bozan programlarımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.